Hayırlı olsun arkadaşlar. Aynen, aynen. Binlerce yıllık kültürümüzün, tarihimizin mirası olan bir şehirde gastronomimizle de ünlü olduğumuz bu şehrimizde böyle bir çarşımızın açılışının mutluluğunu sizlerle beraber yaşıyoruz. Bu şehrin miraslarını yaşatmak ve şehrimizin 6 Şubat'tan sonra ayağa kalktığının motivesinin göstergesi bir konu. Ben şehrim adına başta valimiz olmak üzere tüm arkadaşlarıma teşekkürü bir borç biliyorum ve minnettarım bu konuda. İnşallah bunların devamı gelecek. Burada şu an hizmet veren esnaflarımız şehrimizin sembol isimleriydi. İnşallah bunun örneklerini valimiz, bizler, Antakya Belediye Başkanımız, diğer ilçe belediye başkanlarımız çalışarak süreç içerisinde hizmete açacağız. Ben tekrar hayırlı olsun diyorum. Tüm esnafımıza buradan bol kazançlar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.